Aynısını yaptım o zaman. Ama göremedim kimseyi. Etmedi konulara.
Dadandılar mı buraya?
Dadandılar hem nasıl körün değneği gibi alıştılar. Ha buradan camdan iki saksı almış, hoppala gir içeri. Ne bulursa al git.
3 aydan 3 aya ne maaş alıyorsun?
3 aydan 3'e 705 lira para arıyorum. 700.
Ne parası o?
Yaşlılık parası.
Seni eşin ne zaman vefat etti? Kaç torun var çocuk?
O ben ondan ayrıldım yavrum da.
Hı hı.
Ondan o çok.
Kaç çocuk var?
He. Ondan sonra bir de baktım. Ona kira param vardı gitmiş.
Hı hı. Tamam. Dedim şimdi sen
Buradan girek. İkinciye oradan kapıdan girek. Üçüncüye bu kapıdan girek.
yaklaşabiliyor musun teyze buraya?
Ha?
Buraya doğru yaklaşabiliyor musun? Yaklaş, yaklaş.
Yaklaşayım.
Yaklaş. Artık kapı pencere açamıyor musun?
Açamıyor. Hiç bir tarafı içeri dışarıda da kulaklarım ağrıyor diye korkuyorum. Eskiden yatıyordum oralarda. Yolacaklar hiçbir şey koymuyor. Şurada bir komşunun yaptılar aynısını.
Kiraları mı çalıyorsun? Kira parasını, yağ.
Kirada bu. Benim o evim var Toki'de.
Hı hı.
Ondan sonra beddua ediyorum.
Yoksa? Hı hı.
Beddua da ediyorum. Vallahi o benden bulmasın belasını başka yerden bulsun. Ondan sonra tamam da ama görülürse bulunursa şikayetçiyim.
Yok yapmayalım. Hı hı. Hı hı.
Görülürse şikayetçiyim. 33 senedir buradayım.
Hı hı.
Ondan sonra 87 yaşındayım.
Hı hı.
Ondan sonra işte burada yaşıyor. Yani o yattığım zaman giriyor.
Hı hı.
Bir daha görmüyorum. Görsem şu derim şikayet ederim zaten. Üç kere girdi. Canım önüne gelen ne bulursa çalmış. Cüzdan çalmış. Şöyle boncuk cüzdan vardı onu çalmış.
Hı hı.
Ondan paramı çalmış. Ondan sonra yiyecek yağımı, tuzumu, ne çayımı ne bulursa almış gitmiş. Çocuklar veriyor ya.